AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun sahte terörle mücadele çıkışına tepki göstererek bu milleti enayi mi zannediyorlar? İkinci turda üç tane oy için terörle mücadeleden bahsediyor dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, C N N Türk Ankara temsilcisi Dicle Canova'nın sorularını yanıtladı. Numan Kurtulmuş, biz seçmenin tercihine saygı duyuyoruz. İlk turun kesin galibi Erdoğan'dır. AK Parti de C H P'ye fark atmıştır dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un açıklaması şu şekilde. Biz seçmenin tercihine saygı duyarız. İlk turun kesin galibi Erdoğan'dır. AK Parti de C H P'ye fark atmıştır. Sonuçta Cumhurbaşkanı seçilebilmek için elli artı bir gerekir. İkinci turda Cumhurbaşkanımız oylarını artırarak Cumhurbaşkanı seçilecektir. Biz ilk günden itibaren sandıklara katılım çağrısı yaptık. İsteriz ki bu memlekette çok daha yüksek katılım olsun. Türkiye'de bu seçimde yüzde seksen sekizin üzerinde katılım olmuştur. İki büyükşehir belediye başkanının ellerinde sonuçlar olmasına rağmen seçimi biz kazandık gibi büyük yalanı ortaya atarak hem sorumsuz davrandılar. Allah'tan C H P'nin seçmeni daha sağduyulu davrandı. Onursal Adıgüzel'in istifası, rakibim hakkında konuşmak istemem. Kabak bir kişinin başına patladı. Y S K ve Anadolu Ajansı verileri paralel gitti. C H P algıya başvurdu. Kendileri de biliyorlardı. Bir kişiye fatura kestiler. Depremzedelere karşı takınılan tavır iğrençtir. İnsanların evleri, geçmişleri yok olmuş ve tüm Türkiye seferber olmuş. Yobaz bir zihniyet bu zihniyet. Kendilerine oy vermeyenlere makarna kafa dediler. İnsanlarla dalga geçtiler. Bunlar da C H P seçmeninin tamamını oluşturmuyor. Kendileri gibi düşünmeyenlere hakaret ettiler diye konuştu.